Şimdi şöyle güzel bir tartışma konusu var arkadaşlar. Bizim gibi mücadele etmek isteyen adamlar. Hani böyle Atatürkçüler, ondan sonra Türkiye daha iyi yere gelsin kafasındaki insanlar. Mücadele etmek için Türkiye'de mi kalmak lazım, gitmek mi lazım? Bu tartışma çok yaşandı son dönemlerde. Giden arkadaşlar oldu. Sonra giden arkadaşlara biz senin gibi kaçmıyoruz, biz burada kalıyoruz, mücadele ediyoruz diyenler oldu. Onlara da başka bir cevap gene veren başka başka bir kanallar oldu. Onlar da şunu diyor. Doğru düzgün gerçek anlamda mücadele edebilmek için bizim yani içeri atılmayacağımız, söylediklerimizden dolayı içeri atılmayacağımız bir yerde olmamız lazım diyor. Kalmak mı? Mücadele için, özellikle de mücadele için diyorum. Yani mücadele ederken neyden bahsediyorum? Türkiye'yi daha iyi bir yere getirmek için. Nasıl olursa olsun ama Türkiye'yi daha ideal bir yere, ülkemizi daha ideal bir yere getirebilmek için ya da bizim gibi insanların daha ideal bir şekilde yaşayabilmesi için. Kalmak mı yoksa gitmek mi? Mücadele için. Mücadele için diyorum. Sizce abi? İkisinde diyen var. YouTuber'ların içinde ikisinde diyen var. Hayır, gerçekten mücadele edeceksen kalacaksın diyen var. Tam tersi gerçek anlamda mücadele edebilmek için gitmen lazım. Korkun olmadan konuşabilmek için diyen de var. Şimdi arkadaşlar evet giden benim çok arkadaşım var. Jaho çıktığı zaman gidecek mi bilmiyorum ama umarım kalır. Ben kalmasını çok istiyorum Jaho'nun. Neden? Gerçek anlamda mücadele kalarak oluyor abi. Giden arkadaşlar ve dışarıdan yayın yapan arkadaşlar fayda sağlıyor. Fayda sağlamak ayrı bir şey. Hatta bir örnek verecektim de o örnekten dolayı bile başım belaya girebilir. Ama evet yani yurt dışındaysan yurt dışında yapacağın içerikler fayda sağlıyor. Ama gerçek anlamda mücadele edebilmek için yok, dışarıda olmuyor abi. Ben ikisini de yaşadım. Ben mesela yurt dışındayken birçok podcastçi arkadaşı bir araya getirdim, organize ettim böyle. Bizim kafamızdaki arkadaşlar bir araya gelsin falan diye. Öyle bir Kirli 12 podcast grubu da kurduk. Yani bazı şeyler yapabiliyorsun ama sınırlı abi. Yapabileceğin sınırlı. Şimdi biz mesela burada kalarak neler yaptık? Mesela Burhi eğer burada kalmasaydı, o da deseydi ki, hatta bir ara bir kafasında düşünce vardı. Size ne kadar bundan bahsetti bilmiyorum. Daha öncelerde ama seneler önce bu. Bayağı önce yani. Hani size ne kadar bahsetti bilmiyorum. O yüzden ben konuşmayacağım o konu hakkında. Eminim ki bahsetmiştir. Mesela burada kalmasaydı nasıl olacaktı abi? Uzaktan bana nasıl destek verecekti? Jaho'ya nasıl destek verecekti? Ya da diğer bizim gibi insanlara nasıl destek verecekti? Peki şöyle düşünelim. Biz de gittik. Hani bana nasıl destek verecekti diyorum ya. Tamam biz de gittik. Jaho da gitti. Herkes gitti. Bütün YouTuber'lar gitti abi. Hepimiz gittik ve hepimiz dışarıdan içerik yapıyoruz.
İçerideki insanlara ne kadar etki edebiliriz? Sınırlıdır abicim. Edebileceğimiz etki sınırlıdır. Ben bunu biliyorum. Yani insanları birebir görmedikten sonra, insanlara birebir merhaba demedikten sonra sınırlı. Neden? Şöyle düşün. Çok çok aydınlandılar, tamam mı? Videolardan dolayı çok aydınlandılar. Abi süper aydınlandılar ama şeyden dolayı, hukuktan dolayı gene başları belada. Nasıl destek vereceğiz dışarıdan? Hukuk desteği nasıl vereceğiz? Nasıl vereceğiz? Max şöyle verebiliriz. Gene içeriden birileri avukat olur. Değil mi? Destek vermek için mesela. Ya abi o da gitti diye mi yurt dışına? Yok, olmaz. Gerçek anlamda mücadele edebilmek için kalman gerekiyor. Kalman gerekiyor. Fiziksel olarak burada olman gerekiyor abi. Dışarıdayken faydalı iş yapabilirsin. Support. Mücadele edenlere support yapabilirsin yani. Ama gerçek anlamda olmuyor abi. Bizim mesela aldığımız bazı başarılar var. Hukuki zaferler var. Bunların bir tanesi Diyanet'in bize açmış olduğu dava. 15 videomuzdan dolayı açmış olduğu dava. Bunun sonucunda da biz şu karar verildi. Bu tür söylemler, biz aslında orada Diyanet'le ilgili konuşuyorduk. Diyanet'i eleştiriyorduk ama kararda bizim dini eleştirdiğimiz varsayıldı. Yine de biz kazandık ama. Ve şöyle dendi. Bu tür söylemler, bu tür insanlar dini sert eleştirseler bile, dindar insanların hoşuna gitmeyecek şeyler söyleseler bile bu hakaret değildir ve bu insanların bu sözleri söylemeye hakkı vardır dendi. Bu çok büyük bir zafer. Emsal teşkil eder yani bu gibi. Ya da tam tersi şeriatçı insanlara hüküm giydirdik. Atatürk düşmanlarına vesairelere, ateistlere hakaret eden insanlara, ateistlere terörist diyen kişilere hüküm giydirdik. Ha ne oldu? Para cezası ama olsun. En azından hukuki olarak direnebileceğimizi gösterdik. Kesinlikle bizim gibi insanlar var. Kesinlikle var. Biz aslında varız yani. Öyle bir iki kişi değiliz yani. O yüzden bazılarının hoşuna gitmiyoruz. Benim gibi insanları bitirmeye çalışıyorlar abi. Kaldığım için mutsuz muyum? Değilim. Benim gerçek kalma sebebimi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü benim ideallerimden dolayı kalmam gerekiyor. Şimdi bir arkadaş şöyle yazmış. Beni övmek için yazmış. Bu adam green card'ını yaktı. Vatanseverliğinden dolayı demiş. Ondan sonra isteseydi Avrupa Birliği vatandaşı olabilirdi. Ama vatanseverliğinden dolayı olmadı demiş. Romanya vatandaşı olabilirdim. Ve AB vatandaşı olmuş olurdum. Onu da kabul etmedim. Bir de şöyle bir şey var zaten arkadaşlar. Çift vatandaşlık alamıyorsam zaten baştan kabul etmezdim. Çift vatandaşlık alma şansım olsaydı ve kolay olsaydı bu iş kabul ederdim. O çok umurumda değil yani. Ama çift vatandaşlık alma şansım yoksa kabul etmem zaten. Neden? Benim ideallerim arkadaşlar Türkiye'de kalmak üzerine. Neden abi? Çünkü ben Türk filmciliğinde bir şeyler yapmak istiyorum. Bizim hikayelerimizi filmleştirmek istiyorum. Bizim hikayelerimizi. Yurt dışında kalıp da orada filmci olmak çok benim ilgimi çekmiyor. Eğer ben orada kalsaydım bu işte yürüyebilir miydim? Kesinlikle. Çünkü herkes filmciliği Hollywood sanıyor. Ama orada film sektörü çok çok gelişmiş. Yani insanlar meetup'larda bir araya gelip film çekiyorlar. Benim çektiğim Beyaz Hap'tan bile, ki biz imkansızlıkta çektik Beyaz Hap'ı. Orada çok daha fazla imkan var.
Beyaz Hap'tan bile kat kat daha prodüksiyon olarak düşük Amerikan filmleri var. DVD'de satılıyor bunlar. O yüzden ben orada hocalık yaparken bile benim işte o çocuklara ben kısa film çektirdim. Beni orada veliler gördüler, şey demeye başladılar. Bize de çeker misiniz falan demeye başlamışlardı. Direkt. Orada meetup'lara falan katılsam, biraz böyle maddi gücüm falan olsa orada yürürdüm yani. Kesinlikle yürürdüm. Film falan çekerdik. Çünkü imkan var. Filmcilik sadece Hollywood değil. Amerikan filmciliği sadece Hollywood değil yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Birçok kişi bunun farkında değil. Amerikan filmciliği deyince böyle 100 milyon dolarlık film sanıyor herkes. Benim ideallerimden dolayı ben Türkiye'de kalmak istedim. Şundan dolayı değil. İşte mücadele edelim falan. Yani kalıyoruz, kaldıkça da mücadele ediyoruz. O ayrı mesele ama yani hani şey yapmaya çalışmayacağım. Bunun böyle reklamını yapmaya çalışmayacağım. İşte mücadele etmek için kaldım. Yani benim esas idealimi biliyorsunuz arkadaşlar. Benim esas idealim filmcilik. Kalmışken de mücadele ediyoruz. <laughs> Kalmışken de mücadele ediyoruz. Ne yapalım? Hayatta kalabilmek için yani. O yüzden mesleği başka... Bu neden önemli? Bu şu bakımdan önemli. Şimdi mesleği başka olan adamlar gittiği zaman ben onlara bir şey diyemiyorum yani. Mühendis olan adam gittiği zaman bir şey diyemiyorum. Doktor olan adam gittiği zaman bir şey diyemiyorum. Bu bir. Ama bir de şu yüzü var abi. Olayın şu yüzü var. Bak. Çok fazla şunu da görüyorum. Sen ne derler? Kalifiye bir adam değilsin. Tamam mı? Kalifiye bir adam değilsin veya kalifiyeliğin çok düşük. Çok basit yani. Kalifiyeliğin çok basit. Bilmem ne ustalığın var ama herkesin yapabildiği bir iş mesela. Çok fazla ihtiyaç olmayan herkesin yapabildiği bir iş mesela. Veya hiç kalifiye değilsin. Sanıyorsun ki yurt dışına gittiğin zaman işte Amerika'da mesela ekonomi devdir ya, ekonomi çok iyidir. Öyle derler. Ama Amerika'daki yaşayan adamlar öyle demez. Sanıyorsun ki oraya gittiğin zaman kralsın. İyi de sen burada da vasıfsızsın. Orada da vasıfsızsın. Orada daha da kötü. Çünkü burada senin ailen var, evin var. Sen buranın dilini biliyorsun. Sen orada oranın dilini bile bilmiyorsun. Ama ne olursa olsun aman işte Amerika'ya gidelim daha iyi, öyle bir şey yok. Ya da işte bakıyorsun X ülkesinin ekonomisi daha iyi, oraya gideyim. Öyle bir şey yok. Sen kalifiye bir adam değilsen orada da üzüleceksin. Orada daha kötü olacaksın. Oranın adamı bile değilsin. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ben gittim, mutlu olamadım. İdeallerime biraz tersi. Çünkü şey de demeye başladım. Lan gidiyoruz geliyoruz maaş. Gidiyoruz geliyoruz maaş. Hayat böyle mi geçecek demeye başladım. Ve mutsuz oldum. Hemen depresyon başladı. Güzel maaşım var. İyi bir işim var. İşim de iyiydi yani. Kötü bir işim de yoktu. Nefret ettiğim bir işim yoktu yani. İyi bir işim vardı. Sevdiğim çocukları seviyorum ben. Ondan sonra ama her şeye rağmen abi. Yani onu dedim. Abi bak bu önemli. Birçok kişi çünkü onu düşünür. Kafadaki ideal odur. Abi şöyle güzel bir yere gideyim. Coğrafyası güzel bir yere gideyim. Güzel bir iş olsun. Para kazanayım.
Gideyim geleyim tamam. Ama bunların hepsini elde ettiğin zaman işte eşim olsun vesaire. Bunların hepsini elde ettiğin zaman şunu düşünüyorsun bu sefer. Ulan bu şekilde öleceğiz. O zaman ben niye dünyaya geldim? Neden yaşıyorum? İşte öteki dünya, birçok kişinin öteki dünyayı düşünmesinin sebebi o. Neden yaşıyorum diye sorduğun zaman aha işte öteki dünya için zaten boş ver, siktir et. Ölene kadar işte çocuk sahibi olalım, bilmem ne, Christmas kutlayalım. Thanksgiving. Mesela onlarda çok çok fazla var. Thanksgiving, Christmas arka arkaya. Valentine's Day bile kutluyorlar. Arka arkaya arka arkaya. Neden? Kendilerini mutlu edecek böyle bir bahane arıyorlar çünkü. Mutlu olmak için bahane arıyorlar abi, o yüzden. Bir yerler keşfetmedikten sonra, keşfettiğin şeyleri paylaşmadıktan sonra, kalıcı bir şeyler üretmedikten sonra, bir şeyleri değiştirmedikten sonra o zaman neden dünyaya geldin? Birçok kişi bunu düşünemiyor. Neden düşünemiyor? Çünkü zaten maddi vesaire olarak çok aşağıda ya. Daha kendi karnını doyurmaya çalışıyor. Kendi karnını doyurduktan sonra böyle düzgün bir işe girmeye çalışıyor vesaire vesaire ama o noktaya geldiği zaman eğer bir de öteki dünyaya inanmıyorsan geldin ve o noktadasın, o zaman da düşünmeye başlıyorsun. Şimdi yani ölene kadar böyle mi? O zaman niye dünyaya geldim? Demeye başlıyorsun. Birçok kişi diyor ya işte abi, işte ateistler boşlukta hisseder kendini falan. Sen kendi kendine çünkü bir hayali bir amaç yaratıyorsun. Kendini mutlu etmek için hayali bir amaç yaratıyorsun. O bende olmuyor abi. Bende işlemiyor o iş. 1, 2, çok çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Kesinlikle gemileri yakmayın giderken. Kesinlikle, kesinlikle. Ne olursa olsun gemileri yakmayın. Ne demeye çalışıyorum? Ben mesela evi satalım falan diye düşünüyorum. Evin içindekileri satalım falan diye düşünüyorum giderken. İyi ki de yapmamışım abi. Bazı işte katanayı falan satmak için bir arkadaşa verdim. İyi ki satılmamış. Verdiklerime pişmanım. Milyoner kutu oyununu vermiştim. Bir iki bir şey verdim. O verdiklerime pişmanım abi. Keşke onları da vermeseydim diyorum. Dikiş makinamız vardı. Verdik falan. İşte kapıcıya anahtarı verdik. Dedik ki girsinler ne lazımsa alsınlar falan. Bak çok yanlış hareketler bunlar. Kendimi tokatlıyorum. Neyse ki şu anda maddi olarak iyiyiz. Kurtardık yani. Bu bir. İkinci köprüleri yakmak da gittiğiniz zaman orada suç olabilecek sözler. Yani nasılsa geldim Amerika'dayım falan deyip suç olacak şeyler konuşmak. Şeyde yani internette. Hani nasılsa ben buradayım bir şey olmaz. Hayır. Kesinlikle gemileri yakmayın. Yakmak zorunda değilsiniz zaten. Yakmak zorunluluğunuz yok. Öyle bir zorunluluğunuz yok zaten. Kuzey K aynen. Millet bankadan 500K kredi çekip kaçıyor. Evet, onu çok yapıyorlar. Onu çok yapıyorlar da geçmiş olsun ondan sonra. Ondan sonra geçmiş olsun. Yoksa zaten her çeşit iltica edersiniz. TC bana şöyle zulüm yapıyor, böyle zulüm yapıyor falan deyip iltica edersiniz yani. Foxy Fox. Çarkın içinde olmak çarkı kırmak için en etkili yoldur. Gidersek meydan kime kalacak? Dışarıdan edeceğin etki max dijital ortamda gözden olarak gönüllü olarak demiş. Doğru. Ya şunu da demiyorum bak kimseye. Kalın mücadele edin de demiyorum. Abi herkes bencil olmakta haklı. Siz de haklısınız. Bencil olmakta haklısınız. Ben de mesela ben niye mücadele veriyorum? Gene bencilliğimden dolayı aslında. Çünkü iyi bir komünitemiz olsun diye. İyi bir hayatımız olsun diye burada. O yüzden yani. O yüzden davalardan dolayı ben kesinlikle kaçmayı düşünmüyorum. Davalardan dolayı kaçmayı düşünmüyorum kesinlikle. İleride gidersem Şu anda gitmeyi hiçbir şekilde düşünmüyorum. İleride gidersem şeyden dolayı falan kafayı yediğim için olabilir işte. İnsanların çevreyi kirletmesinden dolayı. Ama o konuda da şunu düşünüyorum abi, yurt dışı, bak onu da düşündüm. Ulan yurt dışına gitmek zaten çok para isteyen bir şey. Ve kendi arkadaşlarını, tanıdıklarını vesairelerini görmek çok zorlaşacak. O yüzden yurt dışına gideceğine şehir dışına git anasını satayım. <laughs> Şehrin uzak yerlerinde bazı yerler var. İzole. Ama ona bile gerek kalmayacak bence. Şehrin içinde de izole yerler var çünkü. Hiçbir şey olmasa orada takıl yani. Şimdi mesela sen iş adamısın veya işte fabrika kuracaksın. Abi burada kanını emiyorlarsa, mesela öyle insanlar var. Türk adam ama Romanya'da fabrika kuruyor. Şimdi bu kimin suçu? Kaçıranların suçu. O kişiyi kaçıranların suçu yani. Bununla birlikte ben mesela birçok ülkeye de gitmek istiyorum yani gezme amaçlı. Hani hep diyorum ya ulan beni Japon yapın falan diye. Aslında çok kafaya koysam Japonya'da da kalırım. Çünkü paran olduğu zaman bir şekilde yerleşiyorsun. Öyle ya da böyle yerleşiyorsun abi. Bir yerlerden tanıdık buluyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Çünkü şöyle bir şey var. Abi uzun oturma izni almasan bile git gel git gel yapabiliyorsun. Gir çık gir çık yapabiliyorsun. Bir şey yapabiliyorsun yani. Japonya'da ekonomik recession var diyorlar abi. Yok mesela şimdi biz internet üzerinden kazandığımız için parayı çok koymuyor. Sıkıntı paranın olmaması demiş. Yok ben buralara hep şey gezi olarak zaten ya. Kalıcı ben zaten düşünmüyorum abi. Onu hiç düşünmüyorum bile.